Merhaba arkadaşlar.
Olsun. Selam. Neye başlıyoruz sonunda?
Yıllardır istediniz istediniz ikinci el test edin dediniz.
Ve arkadaki otobüs.
Artık başlıyoruz. <laughs>
<laughs> Arkamızda duran arkadaşlar Metin abimiz ve Subaru Levorg.
Levorgo.
İlk testimiz bu olacak. İkinci el testine başlıyoruz. Bundan sonra ne yapıyorlar? Foruma giriyorlar.
Foruma giriyorsunuz.
Bir link yazacağız açıklama kısmına.
Aynen.
Forumda ne yapıyorsunuz? Başlık açıyorsunuz ilgili bölüme, kategoriye. Diyorsunuz ki benim böyle böyle bir arabam var. Bu kadar kilometrede, senesi bu kadar. Ondan sonra işte bazı başka aynen resmini yüklüyorsunuz.
Resmini yüklüyorsunuz.
Ondan sonra buluşuyoruz, test ediyoruz.
Beraber test ediyoruz. Biz kullanıyoruz. Siz de yaşadıklarınızı bize anlatıyorsunuz, muhabbet ediyoruz.
Aynen kilit noktalardan bir tanesi. Siz de testte tabii ki istiyorsanız eğer yer alıyorsunuz. Beraber hem muhabbet ediyoruz hem tecrübelerinizi bize aktarıyorsunuz. İşte kaç yakıyor, ne kadar sorun çıkardı vesaire.
Evet.
Biz de
Yani mümkün olduğunca temiz ve bakımlı araçlar tercihimiz.
evet. Aynen. Mümkün olunca
Çok modifiye olmaması tercihimiz. Modifiye olursa da delikanlı adam gibi modifiye olması lazım.
evet. Güzel olsun. Böyle kitabına göre.
Kitabına göre. Kitabına göre.
Böyle yılan desenli lastik falan olmasın. Mümkün mertebe güzel böyle tutan iyi lastik olsun ki biz de arabayı anlayabilelim fabrika çıkışında olduğu gibi.
Aynen.
Bekliyoruz arkadaşlar. İlk testimiz, ikinci testimiz Levorg.
Aynen. Levorg.
Önümüzdeki günlerde hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
<laughs> Önümüzdeki günlerde bunu zaten izleyeceksiniz. Bekliyoruz taleplerinizi foruma, linke, link buralarda bir yere Utku kesin koymuştur, oraya tıklayınca direkt foruma gidip yazabilirsiniz.
Girin.
Aracınızı güle güle.
Kullanın.